30 Mart 2014 tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçimleri öncesi Vali Şerif Yılmaz Başkanlığında bir toplantı gerçekleştirildi. Valilik toplantı salonunda Vali Yardımcısı Hüdayar Mete Buhara, İl Jandarma Komutanlığı, İl Emniyet Müdürlüğü ve siyasi parti il temsilcilerinin katılımıyla yapılan toplantının açılışında bir konuşma yapan Kütahya Valisi Şerif Yılmaz şunları ifade etti. Öncelikle 30 Mart 2014 tarihinde yapılacak olan seçimlerin ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepimizin ortak arzusunu ve temennisini burada ifade etmek istiyorum. Malumunuz olduğu üzere seçimler Yüksek Seçim Kurulu'nun sevk ve idaresinde yapılıyor ve yönetiliyor. Ancak seçim kurulunun dışında kalan özellikle seçim yasaklarının başladığı son 10 güne kadar geçen süre içerisinde ve o dönem içinde bizlerle ilgili olan gerek güvenlik, gerekse huzur içerisinde seçimin yapılabilmesini istiyoruz. İşbirliği içerisinde bunu başaracağımızı ve özellikle de Kütahya'ya yakışır bir şekilde seçimlerin tamamlanmasını, kazananın Kütahya olacağını ifade etmek istiyorum. Siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurlarıdır. Seçimlerin demokratik bir ortamda hayata geçirilmesi ve halkımızın teveccühünü ortaya koyması adına huzur ve güven ortamı içerisinde kendi iradelerini sandığa yansıtabilmeleri için bizim üzerimize düşen görevler var. Bunun sağlanması ile ilgili yükümlülüklerimiz var. Biraz önce ifade ettiğim gibi seçimler Yüksek Seçim Kurulu'nun sevk ve idaresindedir. Bunun dışında kalan görevleri de özellikle hayata geçirilmesi yönünde hep beraber değerlendirelim istedik. Sizlerin de fikirlerini alarak 1 Ocak itibariyle başlayan ancak yeni yeni hareketlenen seçim süreci ile ilgili yapacaklarımızı değerlendireceğiz. Son 2 aya girdik. Bu süre içerisinde yapmamız gereken, müştereken karar vermemiz gereken hususlar varsa bununla ilgili hep beraber kararlar verelim ve bunun neticesinde de bunu hep beraber uygulayalım istedik dedi.
Kütahya'ya yakışır bir şekilde seçimlerin tamamlanmasını, kazananın Kütahya'nın olacağını ben ifade etmek istiyorum. Siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurları ve seçimlerde demokrasinin hayata geçirilmesi için halkımızın teveccühünü ortaya koyması adına da huzur ve güven ortamı içerisinde kendi iradesini sandığa yansıtabilmesi için de bizim üzerimize düşen görevler var. Bunu sağlamamızla ilgili, bunun sağlamasıyla ilgili yükümlülüklerimiz var. Biraz ifade ettiğim gibi seçim, Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim kurullarının dışında kalan görevlerin de özellikle hayata geçirilmesi yönünde bir hep beraber değerlendirelim istedik. Sizlerin de fikirlerini alıp yapılacak olan bu seçim süreciyle ilgili çalışmada malum 1 Ocak'tan itibaren başladı seçim süreci ama yeni yeni daha biraz daha hareketlenmeye başladı. Son 2 aya girdik. Bu süre içerisinde yapacak olduğumuz Yapmamız gereken, müştereken karar vermemiz gereken hususlar varsa bunlarla ilgili hep beraber değerlendirme yapalım. Bunun neticesinde de bunu hep beraber uygulayalım istedik. O nedenle böyle bir toplantıyı tertip ettik. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Baştan da söylediğim gibi 2014 mahalli idareler seçimlerinin, malum sadece belediye değil, muhtarlık seçimleri de var. İl Genel Meclisi seçimlerimiz de var. Belediye meclis üyesi, il genel meclis üyeleri seçimlerinin de bölgemize, ilimize hayırlı olmasını şimdiden diliyorum. Teşekkür ediyorum.